Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, keyif verici bir modelin yapılışını anlatacağım sizlere. İplerim altın başak, İplerimin numaraları yok. Rengarenk, rengarenk iplerimi kullanarak güzel bir modelin yapılışını anlatacağım sizlere. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yapıp hazırladım. Şimdi beraber modelimi yapalım. Öncelikle zürafama ipimi sabitleyerek başlıyorum. Bugün örnek mendilime yapıyorum hanımlar. Siyah düz krep örnek mendilim. Zürafa yaparak başlıyorum. Başlangıçta bir tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa daha yapıyorum. Buraya pırpırlı yeşil yaprağımı yapıyorum. İpimi başa aldım. Pırpırla başlıyorum. Ben buraya bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine batıyorum. Bu tepeye bir düğüm atıyorum. Pırpırın içerisinden iğnemi geçirip ben bu tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum buradan. Bu tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yuvanın içine iniyorum. İnerken elimle tutup ayarlıyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum.
Yuvanın içine iniyorum. Elimle buradan tutup ayarlıyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Yeşil yaprağımı tamamladım. Pırpırlı yeşil yaprak hanımlar. Şimdi yanındaki zürafaya batarak bu ara yoluna dokuz tane zürafa yapıyorum. sekiz, dokuz. Ben bu ara yoluna dokuz tane zürafa yaptım. Şimdi yeşil yaprağım için yapıyorum zürafamı. Normal zürafadan bir tık büyük yapıyorum yeşil yaprağım için. Tekrar içinden düğüme kadar getiriyorum, başa alıyorum. Pırpırla başlıyorum içerisinde. Buraya pırpırlı yeşil yaprak yapıyorum. Dört kat olacak şekilde.
Tekrar yuvanın içine iniyorum. İnerken elimle pırpırdan tutuyorum. Bu şekil. İpimi indirdim. Tekrar başa alıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Buraya dört katı olana kadar yaprağımı tamamlıyorum, yapıyorum. üç oldu. Fazlalığını alıyorum. Videom fazla uzun olmasın hanımlar. Ben yeşil yapraklarımı tamamlayayım. Çiçeklerinde görüşelim. Yeşil yapraklarımı tamamladım. Şimdi modelimin çiçeklerine başlıyorum. Yeşil yaprağımın dibinden ipimi sabitliyorum. Yeşil yaprağın yanındaki zürafaya batıyorum buradan. Buraya bir düğüm atıyorum. Yeşil yaprağımın yanındaki zürafam. Tekrar buradaki yaprağımın dibine bir düğüm atıyorum. Buraya bir tane yuva oluşturdum. Buraya bir yuva oluşturdum. Tekrar içerisinden ipimi başa alıyorum. İçine pırpırla başlıyorum. Pırpırın tepesine bir düğüm atarak başlıyorum. Tekrar yuvanın içine iniyorum.
Sinek kanadı yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum buraya. Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar yuvanın içine iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıp bir düğüm atıyorum. Tekrar yuvanın içine iniyorum. Yeşil yaprağımı yatırıyorum rahat yapabilmek için. Yuvanın içine batarak ben buraya bir sinek kanadı daha yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar yuvanın içine iniyorum. Sıkı bir düğüm attım. Ben şimdi bu yapmış olduğum çiçeğimi bakın hanımlar. Yeşil yaprağımın yönüne doğru yatırıyorum, arkaya doğru, arka yüzüne doğru bakın. Yeşil yaprağımı da yatırıyorum. Ben şimdi buradaki zürafanın içine batıyorum. Buraya batarak bir düğüm atıyorum. Buraya bir yuva oluşturdum hanımlar. Yuvanız büyük olmasın. Tekrar aynı yuvanın içinden ipimi başa alıyorum. İçerisine sinek kanadı yaparak devam ediyorum.
Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine bir düğüm atıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Ben bu tarafı kanatta dört tane sinek kanadı yapıyorum. İğnemle yaklaştırayım kanatlarımı. Bir tane kaldı. Tekrar yuvanın içine iniyorum. İpimi burada kesiyorum. Yeşil yaprağımı düzeltiyorum. Buradaki çiçeklerimi de düzeltelim hanımlar. Hepsini birbirine eşit şekilde yaklaştıralım. Çiçeğimin son bir dokunuşu kaldı hanımlar. Buradaki yaprağımın tepesine bakın. Buradaki boşluğa bir düğüm atarak başlıyorum. Küçük olacak şekilde buraya üç tane küçük pırpırlar yapıyorum.
Ben burada ipimi kesiyorum hanımlar. Burayı da kökünden temizleyelim. Son dokunuşumu da yaptım. Çok güzel. Ben diğer çiçeklerimi de yapayım. Son haliyle görüşelim. Ben modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz modelimi. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım yüz seksen T L'lerde yapardım. Çok kolay. Bir de arka yüzünü çevireyim. Arka yüzünden. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.